Yüz yıl önce işgalle başlayıp bölücü emellere dayalı nifak tohumlarını bu topraklara serpenler başarılı olamamışlardı. Milleti kurtaran ve devleti yeniden kuran irade bugün aynı duygu ve akılla Türkiye'yi sadece küresel güç değil, süper güç yapma hedef ve kararlılığındadır. Cumhuriyetimiz yeni yüz yılına girerken dünden kalma fitneler, etnik ve mezheple dayalı bölücülük ise Türkiye'nin geleceğinde asla yer bulamayacaktır. Terör örgütleri ve onun propagandasına soyunarak milli birlik ve beraberliğimize kasteden kim varsa alayının kökü mutlaka kuruyacak ve Cumhuriyetimiz emin adımlarla yeni yüzyıllara doğru ilerleyecektir. İster içeride ister dışarıda olsun terör inlerinin tamamı temizlenecek, terörist zihniyetlerin başları her yerde ezilecektir. Değerli milletvekilleri, Ukrayna-Rusya savaşı sonrası Avrupa'da güvenlik mimarisinin çöktüğü hepimizin malumudur. Bununla beraber uluslararası çapta var olan güvenlik yapılanmalarının kendisini revize etme eğilimleri de artmıştır. Bu şartlarda NATO'nun genişleme stratejisi kapsamında yürüttüğü politikalar dikkat çekmektedir. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik müracaatı sonrasında ülkemizle de üçlü memorandum imzalamış olmaları şimdilerde uluslararası kamuoyunun gündemi arasındadır. Dolayısıyla bu iki ülkenin NATO'ya üye olabilmek için Türkiye'ye verdiği taahhütleri eksiksiz olarak yerine getirmesi gerekir. İsveç ve Finlandiya P K K ve uzantılarına desteği kesmeli, bu terör örgütüne propaganda ve her türlü faaliyet yapma imkanı tanımamalı ve engellemelidir. Ülkemiz açısından milli güvenlik tehdidi oluşturduğu tescillenen ve Türk adaleti tarafından aranan şahısların iadesi gerçekleştirilmelidir. Aynı hassasiyetimizin FETÖ terör örgütü için geçerli olduğu ve bu konuda da tavizimizin olamayacağı muhataplarımızca akıllardan çıkarılmamalıdır. Şimdiye kadar İsveç ve Finlandiya'nın altına imza attıkları sözleri, sözlerini yerine getirebildiklerini söylemek mümkün olamayacaktır. Netice itibariyle NATO'ya üye olmaları meclisimizin iradesine bağlı olduğundan böyle devam etmeleri halinde bizden olumlu yönde tavır görmeleri de elbette mümkün değil.